Merhaba değerli arkadaşlar. Hepinizin bildiği üzere İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun üçüncü senesi bitti. dördüncü seneye girdi. dört ay sonra da otuz bir Mart'ta da dördüncü sene bitecek, beşinci seneye girecek. Biz de Bayrampaşa'da seçmenlerimize Ekrem İmamoğlu'nun diğer bir ifadeyle İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin hizmetlerinden memnun musunuz değil misiniz diye soracağız. Bakalım ne tür cevaplar verecekler. Hep beraber izliyoruz. İyi seyirler. İ B B'nin hizmetlerinden memnun musunuz değil misiniz?
Memnunuz.
Çok İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin hizmetlerinden memnun musunuz değil misiniz? Abi buyurun.
Ben memnunum.
Memnunsun. Çok
Şu anda yaptırmıyorlar. Şu anda memnunuz yani.
Memnunsun. Çok teşekkür.
Yaptı, su indirdiler yüzde bilmem kaç. Böyle bir şey olur mu?
Her şey artmışken?
Her şey artmış ki adamı indiriyorlar. Böyle bir şey olur mu? Bir de ben şey Müslüman, ne Müslümanlığı ya? Müslüman yalan söylemez, çalmaz, çarpmaz, her şey.
Elektrik artmış, bu artmış, evet.
Benim maaşım ben otuz iki sene ödedim şey, şu dört bin beş yüz şey veriyorum.
O zaman me- memnunsunuz. Bir kira bugün burada on lira aşağı değil.
Ha?
Kiracı olsanız yaşayamazsınız.
Yaşayamaz tabii. En kötü şey.
O zaman memnunuz yazabiliriz. İmamoğlu'ndan memnunsunuz. Misiniz?
Çok şükür. Böyle bir adam daha gelmedi. Yine inşallah da başımıza gelir.
Biraz da açılış yaptı, buradaydı.
Evet, inşallah gelir.
İ B B'nin.
Ben gemilerde çalışıyorum. Pek İstanbul'da durmadığım için ha, pek bir
Bilmiyorsunuz.
Ee, biraz evet bazı eksikler e, yaşandı tekrardan.
İmamoğlu üç buçuk yıldır başkan. Mesela ne eksik söyleyin, izliyorlar bizi.
Metrolarda e, eksikler gördüm. Mesela e, hem kalabalık hem e, arızalar meydana geldi, hem yürüyen merdivenlerde e, arızalar meydana geldi. Çünkü ben sürekli kullanıyorum. Bu şekilde e, onun dışında tabii tabii aynen öyle.
Daha dikkatli yürüyen merdiven asansörlere.
Çünkü engelli vatandaşlarımız oluyor.
Peki yüz üzerine not verseniz Sayın İmamoğlu yüzde kaç verirsiniz?
E, Yüzde kaç veririm? E, Yüzde elliyi geçip altmış vermek isterim.
En azından geçsin sıra.
Evet.
Memnunum, gayet memnunum.
Çok teşekkür ederim. Gel kardeşim.
Memnunum abi.
Memnunsunuz.
Memnunum. Değişiyor. Ulaşım hizmetlerinden memnunum. Sonra ha genel olarak memnunum.
Genel olarak yüzde kaç verirsin yüz üzerinden?
Yani yüz üzerinden bir yetmiş yetmiş beş veririm. Daha iyisi kesinlikle olabilir.
Elbette her şeye.
Ama arada engelli olduğu için maalesef hizmetleri tam anlamıyla gerçekleştiremiyorlar. Bu biraz İ B B'nin işini zorlaştırıyor.
Çok teşekkür ederim.
Memnunuz tabii.
Burada bir gün çok açılış yaptı.
Evet.
Kültür Merkezi, İspark, Mispark bayağı. Çok
Şu anda gerçekten e, gayet yani önünü önünü açarlarsa daha da iyi olacak bence. Ben öyle düşünüyorum.
çok teş çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Abi buyur.
Memnunum.
Memnunsun. Çok te
Evet.
Yüzde yirmiye yüzde otuz memnun değiliz. Çünkü İma, İm, İmamoğlu gel, gelmeden önce büyük vaatlerde bulundu.
Ne demek o ya? Yüzde yüz
Zam olmayacak işte Akbil'e şuna buna falan.
Ama mazot altı liraydı. Beş buçuk lira, şimdi otuz lira. Onun suçu var mı? Mazotu artırmadı yani.
Maalesef yok yok. Hayır hayır o küresel piyasanın verdiği
Yani dolayısıyla zam kaçınılmaz.
kaçınılmaz. Ama yani
Abi yüz üzerinde puan versen kaç verirsin İmamoğlu'na?
yüzde yetmiş veririm.
O zaman geçiyor sınıfı. Çok teşekkür ederim.
Memnun değiliz.
Ne eksik?
Yani
İzliyorlar bizi çünkü. Eksik söyleyin
AK Parti, AK Parti varken daha iyiydi. Bilmiyorum yani.
Sen Ne değişti? Onu söyleyin. Ne eksik?
Yani çok eksik var, bilmem yani ben memnun değilim.
Yani şu anki tabii elleri bağlı olan bir belediye başkanı ne yapabilir? Hiçbir şey. Otobüsler arızalı, bakımlarda. Bir de şu var, şoförlerde çok sıkıntı var.
Sıkıntı mı?
Tabii şoförler sıkıntılı. Eski şoförler, yeni şoförlere daha denk gelmedi, bilmiyorum. Ha bize acaba yeni mi eski mi bilmiyoruz. Ama tavırlar mesela düşün ya, Vezirce sabah ona kadar çıkıyor araba. Dönüşte ineyim diyorsun. Ben ayağı engelli adamım. Burada son durak. Ya zaten döneceksin, durağa gireceksin.
Hmm.
Bir adam babanın arabası dik gidiyorum. Döneyim. Yalandan yere indiğim zaman telefonun plaka, plaka niye çekiyorsun diyor. Ne yapmam lazım sana diyor.
Bir daha idare etmesi lazım. Abi gel.
Tabii.
Hangi İstanbul mu?
Evet.
Vallahi benim gözlediğim bir şey yok. Ama arızalar, otobüs arızaları falan yollarda çok görüyoruz. Ondan dolayı
yüz üzerinden not versen kaç verirsin İ B B'ye?
on.
Büyükşehir Belediyesi'ne.
Tabii yeteri kadar hizmet ediyor.
Yeteri kadar ediyor.
Evet.
Çoksunuz değil mi?
Yok be.
Ne eksik?
Ne yaptı? Ne yaptı?
Biraz önce Bayrampaşa'da bak, biraz önce Bayrampaşa'da otopark açtı, havuz açtı, yaşam merkezi açtı, kreş açtı.
Hiçbir şey yapmadı. Yalnız yalnız e, otogarı bir badana yaptı. Başka hiçbir şey yapmadı. Yalnız otogarı.
biraz hak, biraz haksızlık olmuyor mu? Şimdi biraz önce anlattı Bayrampaşa'da dedi ki şu an biz üç bin tane öğrenci yurt açtık dedi. üç yüz bin tane E, söylüyorum sana.
ki, duymadık ki. Televizyonda bir şey göstermiyor.
Sen A Haber, A Haber izlersen, T V yirmi dört izlersen duymazsın. İstanbul T V izle duyarsın. Sen tek taraflı izliyorsun.
Görmedik, Görmedik, görmedik.
Ben söylüyorum şimdi üç bin tane öğrenci burs.
görmedik. Görmedik, Görmedik.
Yurt. İşte benim söylediğimi gerçek kabul eder misin?
Olabilir ama görmedik yani. Duymuyoruz.
Duyuramamış.
Duymuyoruz, duyurmuyoruz.
Kesinlikle.
Ne eksik abi söyleyin bana.
Abi yani ne yaptı ki eksik olsun yani?
Şimdi bir önce Bayrampaşa'da İspark açtı, Yaşam Merkezi açtı, kreş açtı.
Tamam. Evet. Evet.
Ondan sonra istihdam ofisi açtı. Daha biraz önce. İstanbul'da üç bin tane öğrenci kaldı, on tane yurt açtı.
Evet.
Beyazıt, Üsküdar birçok meydan açtı. Aynı zamanda dünyada on tane metro devam ediyor dedi.
Hayır.
Yani kendi saatlerce anlatıyor.
Anlatıyor ama gerçek olduğunu
Ama gördük Ali Beyköy, Eminönü Ali Beyköy metrosu dedi. Yüzde kırk beş yapmışlar. Biz yarısı.
Ekmek, ekmek fabrikası açıldı.
Tamam.
E, kapalıydı yani. Geçen Ya.
Abi ekmek var her yerde. Sorun var mı ekmek? Ekmek Ekmek fazla lazım değil.
Efendim?
Ekmek her yerde var.
Ne demek ekmek lazım değil?
Abi, Orada var.
Yani
hangi sırada? Yani soruyorum.
abi, Yani
amacım sav savunmak değil.
Anladım.
Hangi hizmet aksadı? Yapsınlar onlar da diyorum yani. Bir faydamız olsun.
Şimdi e, çoğu metrolar şu anda açılmadı. Yapılması gereken.
Metro uzun bir iş.
Efendim?
Yani hemen biraz metro uzun bir iş. iki bin yirmi üçün ilk altı ayında açacağız dedi.
Ama kendi söz verdiği şey var yani.
Ne var?
Ee, Ee, şu kadar metro yapacağız falan diye.
Yapıyor işte, açacak. Bu tarihte açacağım deyip açmadı var mı?
Efendim?
Bu tarihte açacağım deyip açmadı.
Hangisini, hangisini açtı abi? Onu söyle.
Şimdi diyor ki Ümraniye Ataşehir metrosu iki bin yirmi üçün ilk altı ayında açılacak diyor.
Şimdiye kadar açılan var mı?
Evet, Ali Beyköy e, Eminönü metrosunu yüzde tramvayını yüzde elli yapmışlar, yüzde elli ben yaptım açtım diyor.
Yok.
Misiniz?
Memnunum. Çok memnunum.
Çalışmaları nasıl buluyorsun?
Ya çok da farklı bir beklentim yok ama şu ana kadar idare ediyor.
Yani nasıl hizmetleri nasıl?
Yani.
Memnun musun?
İdare eder abi. Ha, geçen sene
yüz yüze yüz üzerinde kaç verirsin? yüz üzerinde.
bir.
Çok düşük ya.
Abi yüz, bak yüzde olarak ben bir veriyorum.
E hem iyi diyorsun hem de bir veriyorsun. İyi de en az yüzde elliden fazla vermen lazım.
Ya abi şöyle bir şey var. Şimdi şimdi Kadir Topbaş olsaydı Allah var yani. Kadir Topbaş çalışıyordu. Şimdi yalan yalandır.
Ama görevden aldılar. AK Parti görevden aldı onu.
Abi mental so mental mi ne sağlık sorunu var.
Çalışanı. Mental.
<laughs> Mental değişi vardı.
İmamoğlu'na hizmetlerden memnun değilsin. Teşekkür ederim efendim. Büyükşehir Belediyesi'ne.
Şu anki imkanlarına göre çok memnunum diyebilirim.
Bugün burada baş Evet, bugün meclis hazırlığı
İmkanlarına göre. Evet, imkanlarına göre çok memnunum. Onu serbest bıraksalar daha iyi hizmet yapar diye düşünüyorum.
daha çok olur. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Saygılar efendim.
İyi mesailer.
Merhabalar.
Memnunum. Ben şu an memnunum.
Memnun.
Yani şu anki Büyükşehir Belediyesi'nden memnunuz.
Abi çok teşekkür ederim. Seyre devam. Abone de abone ol kanalımıza. Efendim.
Değiliz.
Ne eksik? Söyleyin belki yaparlar.
Ee, mesela tramvaya geçen tramvaya bindim. Perişan. Anons bile çalışmıyor. Yani hangi e, duraktayız ondan bile haberimiz yok.
Hangi tramvay? Nerenin?
E, Topkapı Beyazıt arasında kullandım.
Sıkıntı.
Sıkıntı. Bir de e, bu duraklardaki mesela kızım okula gidip geliyor. Şeyler tutmuyor. E, dura- saatler tutmuyor.
Sahte.
Sürekli yarım saat kırk dakika rotarlı geliyor arabalar.
Çok fazla. üç beş dakika ama yarım saat çok fazla.
Maalesef. Maalesef öyle üstad.
Ne yaptı ki memnun olalım?
Ne yapmadı? Sen ne eksik?
Ne yaptı?
Dedi ki üç bin Sö- söyleyeyim mi?
Asıl soru ne yaptı? Söyle.
Dedi ki on tane yurt açtım, üç bin öğrenci barındırıyorum, önceden yoktu. yirmi beş tane kreş açtım, binlerce öğrenci hizmet görüyor, önceden yoktu.
Niye?
üç yüz bin tane ücretsiz taşıyorum, yoktu. Beyazıt, Üsküdar birçok metro yaptım. Yakuplu
Devletin yaptığını ben yaptım diye yuttursun millete. Başka bir şey yok.
yok öyle değil mesela. Yakuplu, Yakuplu Orman, Yakuplu Ormanı devlet mi yaptı?
Söylemesi önemli değil. Ya, kimin yaptığını o biliyor zaten. He?
Yakuplu Kent Ormanı Büyükşehir yaptı.
Ha, ne zaman yaptı? Proje ne zaman başladı, ne zaman bitti?
Bu dönem bu dönem bitti.
Ee, biz de biliyoruz. Daha önce başladı.
Abi hiçbir şey yap
Bunun, dön bunun döneminde biten şeyleri ben yaptım diye geçmez.
Hiçbir şey yapmadı mı? Devlete sürekli esas.
Benim gözümde hiçbir şey yapmadı.
Erdoğan'dan Nurettin Sözen'inkilerini aldı. Yani bir kişi bizim hakkımız.
Ama Erdoğan üzerine koyarak geldi. Bu üç buçuk senedir ne koydu?
Ben anlattım, sen dinlemiyorsun ki. Söyledim.
Ben, ben de diyorum ne koydu? Onlar zaten önceden başlamış bir şeydi.
üç bin öğrenci var mıydı burs?
İptal ettikler, iptal ettiklerini de söylesene.
Büyükşehir'in bursu var mıydı?
Niye?
Büyükşehir bursu yoktu hiç. Şey.
Bunlar iptal ettirmedi mi Büyükşehir'in verdiği bursları?
Yok yok yurt yurt mesela hiç yoktu. Şimdi üç bin öğrenci kalıyor. Güzel bir şey değil mi?
E niye devletin burada Fatih Sultan Mehmet yurdunu yaptı? Onları niye bahsetmiyorsunuz? Kaç bin kişilik?
Ya var. Mesela Zeytinburnu altı bin kişi, devletin var sekiz yüz elli bin kişi. Ondan söylüyorum.
Burada burada Esenler'de, Esenler'de daha yeni yaptı. Onlar da gidin görün.
Yani o da var.
He.
Ben hiçbirine karşı değilim. Hepsi var. İmamoğlu'nun.
Valla e, bu şartlara e, göre gene iyi.
Yine iyi.
Değilim.
Ne eksik abi?
Daha bir yapmış olduğu bir şey yok ki.
Biraz önce Bayrampaşa'da bir İspark, Yaşam Merkezi, İstihdam Ofisi, kreş açtı. Biraz önce oradan geldik. Şurada açtı.
Ya açabilir, o kadar şey olacak. üç senede o kadar da olsun canım.
Dedi ki üç bin kişinin kaldığı yurt açtım. üç yüz anne ücretsiz seyahat. Orman, kent ormanları, meydanlar. Bir saat anlatın.
Neredeymiş?
Mesela Beyazıt Meydanı. Ben orada okudum. Kötüydü, çok güzel olmuş.
Ya tamam, zeminini, yer, zeminini yerleştirdi eyvallah.
Mecidiyeköy. Ondan sonra üç yüz bin anneye ücretsiz seyahat.
Tamam.
Be, şey, e, Yakuplu Kent Ormanı, Kemerboğaz Kent Ormanı açtım dedi. E, bilmiyorum.
Or oraları açıyor ama işçinin de canını okuyor ama.
Hangi işçinin?
Geldi geleli çıkartmadığı için on bin kişi işçi çıkarttı. Neden çıkarttı bunları?
İki seçim arası alın dedi bir ara.
Hayır. Hayır. Hala çıkar diyor.
seksen dört bin vardı. Şu an doksan bin kişi çalışanımız var diyor.
E, doksan binde işçi çıkarttı. Onun yerini talep etti işte.
E sonuçta yine bu ülkenin vatandaşı, sıkıntı yok.
E, ama niye çıkarttı ama? Ve ondan önceki iktidara gelen belediyelerde hiç öyle bir adam çıkartma görmedim ben.
Değil misiniz Büyükşehir Belediyesi'nin?
Vay, kısa zamanda ne olduğunu bilmiyoruz yani. Kısa zaman oldu.
Şimdi Bayrampaşa'da mesela açılış yaptı.
Fazla bir zaman
üç bin öğrenci yurt dedi. O kent ormanları, meydanlar, metro. Bayağı anlatıyor yani yaptığı işleri İmamoğlu.
e, gitmediğim, görmediğim için bilemiyorum yani.
Fikriniz yok o zaman.
Tabii fikrim yok.
Kararsız. İBB'nin hizmetlerinden memnun musun?
Efendim?
İBB'nin hizmetlerinden memnun musun değil misin?
Onun sorunu benim değil.
Teşekkür.
Memnunuz.
Biz haberi masa başında değil, sokakta, caddede, çarşıda, pazarda yaşayarak yapıyoruz. Siz de İstanbul, Türkiye ve dünyanın gündemini istanbultimes nokta com nokta tr'den takip edin, habersiz kalmayın. Haydi hemen tıkla.